Sevginin çalıştığı yeri buldum oğlum.
Ne? Hadi canım.
Ortaköy'de.
Evet.
Orada bir pastanede çalışıyor.
Adres söyle abi.
Ortaköy Camii'ni biliyorsun.
Evet.
Caminin üstü.
Hangi cadde?
Bırak caddeyi, caminin üstü.
Tamam. E ne iş yapıyormuş ki orada?
Ne bileyim oğlum, kız orada işte.
Tamam, aslansın sen, öptüm.
Aa, ne yapıyorsun sen? Utanmıyor musun hırsızlık yapmaya?
Abla bir tanecik aldım. Karnım aç olmasa almadım. Çok açım abla.
Ne olursa olsun yine de çalmayacaksın.
Ne olur bırak da gideyim.
Yok öyle ya ama. Bırakalım da başkasının canını yak değil mi?
Yapmayın, daha ufacık çocuk.
Sen bilmezsin bunları. Dersini vermeden bırakmam. Sonra doğru polise.
Aa, bırakın, küçücük çocuk görmüyor musunuz? Hem de nasıl korkmuş.
Hadi oradan. Küçükmüş. Hırsızlık ederken düşünüyor mu küçük olup olmadığını? Yaparken düşünecekti bunları.
Bırakın gitsin. Neyse parası ben ödeyeceğim.
Öyle o kadar kolay kurtulamaz.
Borcunu ben ödeyeceğim.
Hayır dedim, anlamıyor musun? Olmaz öyle şey. Dersini alacak. Alacak ki bir daha kalkışmasın.
Aa yeter be! Laftan anlamaz mısın sen? Ödeyeceğiz parasını işte. Ne istiyorsun el kadar çocuktan?
Hadi sen de defol.
Aa!
Yeteri kadar iş açtım başıma zaten. Hadi dedim, defol.
Zorlasan da durmam zaten.
Hadi.
Manyak!